Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar acılı cips yiyeceğiz. Şimdi yeni çıkmış bir de arkadaşlar. Teyzemle beraber. E bir de arkadaşlar pes eden, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Pes eden pes etmeyene, pes etmeyen pes edene ceza verecek arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım. Sen de al teyze.
Evet, evet.
Çabuk ye.
Tam canım sıkıldı.
Aa, aa, aa. <laughs> Arkadaşlar pes eden birisini buldum, bir teyzemi. Bu arada arkadaşlar alın. Alın siz değil. Alın. Alın alın alın. Tamam. Yok şu arkadaşlar şimdi sen ye. Pes mi ettin? <laughs> Al. <laughs>
Sakın yanma, tamam.
Suyuma bakın arkadaşlar.
Kocaman bana çıktı.
Nasıl? <laughs> Acılı aram güzel dedin.
Kokuyu.
<laughs>
Ben de bir kere yapayım.
Ben bunu kesin atacağım.
Bak bakayım patlatabiliyor musun?
<laughs>
Çok alsın çok. Çok alsın. Çok çok altına kocaman balon koyuyor.
Arkadaşlar teyzem kusacakmış gibi.
Sana sana çok yemişsin sana yapayım.
Şimdi teyzem telefonla konuşuyor arkadaşlar. O yüzden video duracağım. Evet, telefon konuşması bittiğinde videoyu başlayacağım arkadaşlar.
E, en büyük yapayım, en büyük. Sakın bu yanma.
Arkadaşlar geldik. Şimdi su içmek yok. Tamam. Oh, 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 oh. Pes etti, pes etti. Çok güzel. Neyse.
Uşağım olur mu? Kocaman yap.
Arkadaşlar çok güzel.
Hayır yapamıyorsun. Bak benimki gibi yap. Çok koyuyorsun var böyle.
Acıyla aram güzel değildir ama yine de ben bunu kazanacağım. Ah bak bu kadar can. Ah.
Üfle kocaman. Üfleyeyim mi?
Aa, su içmek yok. Ne oldu? Benim çişim geldi arkadaşlar.
Bak bu evde yapmıyorsun ha sana.
Aa, aa, aa.
Sana bu evde yapmıyorsun. Bir kere fırlatıyor.
Pes ediyor mu?
Bunu boşaltmışım, bunu boşaltmışım.
<laughs>
Yorumlarda diyecekler ki teyzem bitirmiyor.
Hadi. Ama bak bitecek, pes edeceksin ha.
Rojat kendine çay getireyim, ben de geleyim.
Ha baba. Bu kadar suyum var. Ben içeceğim ya.
Erkek ne biliyorsun?
<laughs>
Getir tamam, araba, arabalarını tutup.
Burada burada olsun burada.
Tamam, satıcıyı koyuyor mu?
Tamam
Bismillah.
Araba.
olsun da ama bu çıkamayacak, tamam.
Tamam, arabaları da getir biraz satıcılık.
Altıda olacak, altıda.
Ayağına niye sen çitos verip sonra arkasından sakız veriyorsun? Arkadan da şey getir, çikolata varsa çikolata da ver.
Sıçmak yok.
Yok oğlum.
Pes edeceğim ben. Birader ben.
Bana koysan
Hayır ben hayır. Ben pes edeceğim.
Onun ya.
Şimdi gitme. Gitme, bana ceza ver.
Tamam lan.
Ne zaman yapacağım?
Yok olur.
Okuyayım.
Söyle. Hayır. Ne? Teyze konuş ya.
Bana sarılıp beni öpeceksin.
Hey arkadaşlar çitosumu getirdiler. Anam arkadaşlar çitostan bir tane çıktı. Orada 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 annem var, teyzem var, kardeşim var. Bir de burada teyzem var, bir de ben varım. Bir de kamera var arkadaşlar. Bir de su var.
Cezanı öde, gideceğim hadi.
Bakar mısınız arkadaşlar ya?
Çevirme çevirme.
Yemin ederim bu kadar aldı ya. Neyse ceza. Madem.
Yapacak bir şey yok Samet. Roja cezadır.
Ya cezadır birader ya. Tamam tamam. <laughs> Hadi bak.
Sıra bende.
Hadi tekrardan. Şimdi arkadaşlar başka bir tane teyzem gelecek.
Sıra bende.
Ama inşallah bitirmez.
O videoyu bitir.
Hadi.
O videoyu bitir. O videoyu...
Arkadaşlar şimdi sanki teyzem geldi. Bak bu kadar çitosu aldım. Acıya çok dayanıklıdır benim teyzem.
Evet, ben onu çok seviyorum.
Su içmek yok. Su içmek yok.
Merhaba arkadaş. Gerçekten.
Hı?
Bu kimin canı?
O benim. <laughs> Ya şöyle kameraya, kameraya gir. Ne giriyor Samet oradan?
Kameraya gideyim. Merhaba arkadaşlar. En çok sevdiği teyzesi.
Bismillah.
Samet biz tiyatro izliyoruz değil mi?
Ya hadi ya. Abartma.
Hangi?
Onlar tiyatro.
Başlayalım.
Niye?
Gel.
E, onları izliyoruz ya.
Kızlar lütfen bu videoyu izlemesin çünkü benim önüm açık.
Ben tiyatro dedim ya.
Şaka yaptım.
Evet arkadaşlar, biraz acımsı.
Hayır bundan daha var.
Arkadaşlar galiba bu gulyabani açlıktan bayılmış.
Ya çıkarır mısın elini?
Bilmem arkadaşlar. Sizinle bir oyun oynayacağız.
Samet'i de koyar mısın? Aynı zaten.
Bilmem arkadaşlar.
Samet al sen de çitosunu ye.
Oyunlar oynayacağız.
Arkadaşlar kardeşim işte.
Onu.
Ne yapalım? Küçük çocuk dövecek.
Arkadaşlar benim yanımda teyzem var, abim var,
Onu verme sakın ona.
Samet.
Teyzem gözlerine kurban olayım. Teyzem oldu. Ben teyzem.
Arkadaşlar ortalık bir sakinleşsin, ben hemen geliyorum.
annem var.
Hoppa.
Anne,
Arkadaşlar acılı olmayanı ben yedim, şimdi bir tane yiyeyim. O da
Arkadaşlar bu acı. Ben hayat hayat acısına da böyle dayanıklıyım.
anne, çok nedir ya?
Kola da alsan.
Ya baba.
Kola da alsaydın.
Ne yapıyorsun ya? Bitirdiler arkadaşlar ya.
Teyzem ya.
Heh.
Tiyatroyu anlatma tamam.
Tamam. Çabuk gel ama bilmiyorsun tamam.
Arkadaşlar biz bu akşam yemek yapmadığımız için Çitos Soda'dan. <laughs>
Pes yok arkadaşlar. Bizde pes yok. Az kaldı, bunlar da siz dinler. Biz demeyeceğiz. Ama bekliyordu.
Kim yenildi?
Kimse pes diyen yanıyor.
Sana öyle bir ceza vereceğim ki. Arkadaşlar buna öyle bir ceza vereceğim ki. Kafan kel olacak.
Üç dört biter. Hayır. <laughs> Arkadaşlar. Üç dört biterse
Saçların, saçlarını hepsini kestireceğim arkadaşlar.
ben yenilmem arkadaşlar.
Peynir istedi anne. Anlatayım mı?
Hayır, hayır, hayır. Yeter olsun.
Ya dur, ne yaptın?
Samet de arkamıza gelip kendini göstersin.
Arkadaşlar arkamıza geçebiliriz.
Abi.
Yani, ha.
Çocuk bey geldi.
Tamam.
Yemin et. Ne diyor?
Ah.
Yemin et.
Çabuk. Pes et. Pes et. <laughs> Bitti. Arkadaşlar. Şimdi kimse pes etmedi. Şu yerin haline bakın arkadaşlar ya. Şimdi hiç kimse pes etmedi arkadaşlar. O yüzden suyumu içiyorum. İkimiz ceza vereceğiz.
Çabuk çabuk abi ya. Bak çabuk çabuk. Çocuk da geldi çabuk.
Niye bize kızacak mı?
Evet.
Niye?
Çünkü çocuk dayı yüzünden kızıyor.
Video kızıyor mu?
Abi.
Ceza ver.
Abi.
Ceza.
Arkadaşlar ne biçim.
Çocuk dayı da kızıyor.
Tamam.
Hadi.
Ve sana ceza, bana sımsıkı sarılıp beni öpeceksin. Ya da senin saçlarını kel yapacağım.
Hayır, tamam sana sarılırım.
Bir sarıl teyze.
Abi.
Öpebilir miyim? Seni öpebilir miyim?
Yok. Sarıl sarıl çabuk çabuk.
Hayır. Hani Ramazan'da?
Tamam sana ceza benden tokat atacağım.
Hayır ben yenilmedim.
Aa, hayır ikimize de yapacağız.
Bakın hala yiyorum.
Hayır.
Hayır bak ben terbiyesiz.
Tamam. Bitti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Baba ben yanıyorum.
Abone olmanıza gerek yok.